Merhaba sevgili dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Cuma'nın bereketi üzerinize olsun. Bugünün ruhuna uygun bir yayın gerçekleştireceğiz. Kendinizi değersiz mi hissediyorsunuz? Etrafınızda sizi değersizleştiren insanlar mı var? Etrafınızda sizi küçümseyen insanlar mı var? Bir kayıp mı yaşadınız? Bir acı içinden mi geçiyorsunuz? Bir yas süreci içinden mi geçiyorsunuz? Tüm bunlara şifa olacak, sizi psikolojik olarak çok hızlı bir süreçte iyileştirecek kadar etkili ki yayının nihayetinde bile iyileşmeye başladığınızı hissedeceksiniz bence. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. 3 cümlelik iyileşme reçetemiz geliyor. Asr-ı saadete doğru götüreceğim efendim sizleri. Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı bir olay üzerinden bahsedeceğiz bu üç cümleye. Aslında Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy olarak gelmiş ama onun üzerinden tüm ümmetine, tüm insanlığa ulaşmış 3 cümlelik bir şifa reçetesi sunacağız. Kevser Suresinin psikolojisini konuşacağız bugün. Şimdi Kevser Suresi o kadar iyileştirici bir sure ki hani kısacık, minnacık Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi biliyorsunuz. Fakat insan psikolojisi üzerindeki iyileştirici etkisi, hani bilmiyorum bugün kaç dakikada biz bitirebileceğiz. Ben sadece 3 aşamasından bahsedeceğim. Önce bir hikayesini hatırlayalım. Nasıl bir süreçte bu sure nazil olmuştu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam erkek evlatları peşi sıra vefat etmişlerdi. Şimdi böyle hissederek gidelim. Yani bir hikaye gibi dinlemeyelim, bir hikaye gibi bahsetmeyelim. Bir insanın evladını kaybetmesi dünyada herhalde yaşayabileceği en büyük acılardan bir tanesidir. Belki böyle bir acı skalası olsa bir numaraya yerleştireceği şeydir. Allah Resulü bir baba olarak böyle hissediyor. Yani evlatlarını kaybetmiş, hele ki daha küçücük yaşlarda nasıl bir sevgi bağıyla bağlısınız ve kaybediyorsunuz. Şimdi buradaki acıyı bir iç dünyamızda yaşamaya çalışalım. Bir yas sürecine girersiniz, değil mi? Böyle bir psikolojide olursunuz. Bir de üstüne üstelik sizin böyle bir acınız varken yaşadığımız toplum erkek çocuklarını ve erkek çocuklar üzerinden devam eden nesli o kadar kutsuyor, o kadar önemsiyor ki sizin oğullarınız vefat ettiği zaman sizinle alay etmeye başlıyorlar. Bir kelime kullanıyorlar. Ebder kelimesi de kullanıyorlar. Ne demek ebder? Soyu kesilmiş, artık nesli devam etmiyor, soyu kurumuş demek. Bu kelimeyle size bir etiket yapıştırıyorlar, sizi dışlıyorlar ve sizi bir alay malzemesi haline getiriyorlar. Şimdi şöyle bir hayal edebiliyor musunuz? Zaten acınız var, zaten derin bir üzüntü ve yas içerisindesiniz, derin bir keder duygusu içerisindesiniz. Bir yandan da yaşadığımız toplumda etiketleniyorsunuz kötü bir şekilde. O ebterdir, onun soyu kurudur diye insanlar sizinle dalga geçmeye başlıyorlar. Şimdi psikolojide biz bu tarz durumlara kompleks travma kategorisinde bakıyoruz. Ne demek bu? Sizin zaten bir travmanız var. Travma yara demek biliyorsunuz. Zaten bir yaranız var, derin bir yaranız var, bir kaybınız var çünkü. Bunun üzerine bir de yaşadığınız toplum sizinle alay ederek, sizi Yaşadığınız bu kayıp üzerinden, bu acı üzerinden ötekileştirerek, sizinle alay ederek sizi dışlıyor. Tecrit etme psikolojisi oluşturuyor. Yaşadığınız toplumun da hani küçük bir toplum olduğunu düşünün. Yani yaşadığınız mahallede böyle bir alay konusu olduğunuzu düşünün. Ya da küçük bir köyde yaşıyorsunuz ve yaşadığınız acı üzerinden sizinle alay edildiğini düşünün. Allah Resulü tam da bu psikolojiyi yaşıyor. Şimdi modern psikoloji bağlamında baktığımızda bir travmanın zaten kendi içinde bir yas süreci olacakken bir de böyle kompleks bir hale dönüşmesi çevresel etkiler sebebiyle aslında üç şeyin, üç sürecin oluşmasına sebep oluyor. Bir tanesi bizim bulanık kayıp dediğimiz süreç. Yani ne demek bu? Normalde yas sürecinin kendi içinde bir akışı vardır. Siz bir acınız olduğunda bu acıyı deneyimlediğiniz doğal, sağlıklı bir yas sürecine girersiniz ve bu olması gerekendir zaten. Fakat burada yaşadığınız acı bir de şekil değiştiriyor toplumun size karşı olan bu yıkıcı tutumu sebebiyle. Bu da bulanık kayıp dediğimiz bir süreci oluşturuyor. İkincisi narsistik yara dediğimiz bir benlik kırılması yaşıyoruz. Çünkü yaşadığınız acının bir de alay edilerek üzerine gelen bu yıkıcı tutum sizin benliğinize, kişiliğinize yapılan bir saldırıya da dönüşüyor. Ve siz hani neyle burada baş etmeniz gerektiğini, hangi acıyla baş edeceğim, hangi sıkıntıyla baş edeceğim, bunu şaşırmış bir halde benliğinizde bir kırılma hali yaşamaya başlıyorsunuz. Ve üçüncü olarak da toplumsal dışlanmaya bağlı olarak psikolojik bir acı oluşuyor. İşte bugün bahsedeceğimiz Kevser Suresinin psikolojik acıları, değersizleştirme, küçümsenme, toplum dışına itilme, alay edilme, iftiraya, hakarete uğrama ya da bir kayıp yaşama, bir yas sürecinden geçme. Tüm bu hallere iyi gelmesinin temel sebebi olan o ayet-i kerimeler peşi sıra tam da bu olayların üzerine iniyor. Şimdi bu olayları bir içselleştirmeye, bir hissetmeye çalışalım. Sonrasında bakalım bu duygu durumunu, bu olayların üzerine yaşadığı bu duygu durumunu hisseden Allah Resulüne Allahu Teala nasıl bir şifa reçetesi sunmuş. Kevser suresinin ilk cümlesi, ilk ayet-i kerime adeta ontolojik bir yön değiştirici olarak geliyor. Allahu Teala ilk ayet-i kerimede de travmanın iyileşmesinin, yas sürecinin iyileşmesinin hikayeyi yeniden yazma olarak yönünü değiştirme bağlamsallığını oluşturuyor. İlk ayet-i kerime ne? Biz sana Kevser'i verdik, değil mi? Şimdi burada Kevser dediğimiz bu kavram, bu kelime klasik tefsirlere baktığımız zaman işte sonsuz hayır, sayılamayacak kadar çok nimet, cennetteki işte bir Kevser havuzu, Kevser ırmağı olarak tarif edilen cennetteki bir ırmak, ümmetin bereketi yani bereketli bir ümmet olma ya da manevi bolluk olarak tefsirlerde bu bağlamlarda geçiyor, kullanılıyor. Fakat biz buna psikolojik bağlamda incelediğimizde, yani burada bir acı var, yaşanan bir sıkıntı var, hem de kompleks bir travmaya dönüşmüş. Allah-u Teala neden iyileştirmeye buradan başlıyor? Yani biz sana Kevser'i verdik demesi bu hikayenin hangi kısmına denk geliyor ve insan psikolojisinde Nasıl bir yara bandı etkisi oluşturuyor? Biz psikolojide Kevser kavramını incelediğimizde burada önemli bir psikolojik kavramı karşısına koyabiliyoruz. O da nedir biliyor musunuz? Post travmatik büyüme dediğimiz kavram. Bu da şöyle bir şey. İnsan bir travma yaşadığında, bir acı yaşadığında, bir yara oluştuğunda bu yaraya anlam verebildiği ölçüde aslında yarasını iyileştiriyor. Çünkü hayatın içerisinde bir sürü travma olabilecek şeyler var, değil mi? Hani hiçbir şey olmasa ölüm hepimiz için hak. Ya biz öleceğiz ya sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Sevdiğimiz birilerini kaybediyor olmak zaten başlı başına bir yara, bir acı oluşturacak. Hani hiç başka bir şey olmadığını sayarsak ki hayatın içerisinde yara olabilecek pek çok şey var. Bizler bunları yaşıyoruz insanlar olarak ve bu dünyanın içinden geçen kişiler, yolcular olarak. Fakat bu travmaları yaşama sürecimizde iyileşmeye giderken o post travmatik büyümeyi yaşayabilmemiz için yaşadığımız travmaya bir anlam verebilmemiz gerekiyor. Yani ben bu olayı yaşıyorum ama neden yaşıyorum? Bu olay beni nasıl değiştirecek? Bu olay beni nasıl dönüştürecek? Bu olay benim hayatımda, benim hikayemde nereye denk gelecek? Bu hikaye, bu yaşadığım olay sonrasında hikayemin geri kalanında nasıl bir dönüşüme kapı aralayacak? Bu anlamları yakaladığınız noktada o hikayeyi, o acı hikayeyi dönüştürücü bir doğum gibi deneyimleyebiliyorsun. Oradaki acıdan doğum sancısı gibi sonrasında bir dönüşüm doğurma ihtimaliniz açılıyor ve aslında yaranızı iyileştiren temel şey de bu oluyor. Çünkü şu fikir insanı iyileştiren fikir aslında. Ben bu acıyı yaşıyorum şu anda. Ben bir kayıp yaşıyorum. Ben toplumun tarafından aşağılayıcı bir süreç yaşıyorum. Bir acı yaşıyorum, bir yara yaşıyorum. Fakat yaşadığım bu şey benim hayatımda bir şeyleri daha güzele götürecek. Benim için öyle değiştirici ve dönüştürücü bir şey olacak ki benim bugüne kadarki versiyonumdan daha iyi bir versiyonuma ulaşacağım ben. Aslında Allahu Teala'nın biz kullarının ruhuna inşirah niyetine üflediği bu kısacık cümle, bu kısacık ayet-i kerime, sen bir zorluk yaşıyorsun ama bu zorluğun bir karşılığı var. Bu zorluk bir bolluk getirecek hayatına. Bu zorluk bir Kevser müjdesi getirecek hayatına demesi gibi. Ve Allah Resulü'nün hayatında da baktığımızda o yaradan iyileşme sürecinin ilk müjdesi bu ayet-i kerime oluyor. Biz buna reauthoring kavramıyla da psikolojide anlam veriyoruz. Yani bir hikayeyi yeniden yazma olayı var burada. Tamam, toplum bizim için işte bizi aşağılayarak, küçümseyerek, belki hakaret ederek, belki gerçekten canımızı sıkarak bizim hikayemizde kara bir yazı oluşturmaya çalışıyor, bizim hikayemize müdahale etmeye çalışıyor ama asıl hikayeyi yazan var burada. Asıl hikayeyi yazan kudret var ve o hikayeyi çok güzel bir şekilde yazıyor. Hikayeye bolluk ihsan ediyor, hikayeye müjdeler ihsan ediyor. O zaman yaşadığımız bu acının dönüşeceği ve varacağı nokta tam da burası. İşte Kevser suresi daha birinci cümlesinde, birinci ayet-i kerimede bu müjdeyle geliyor. Peki ikinci ayet-i kerime bize ne anlatıyor? Hadi gelin şimdi biraz burayı konuşalım.
İkinci ayet-i kerimeye baktığımızda kulun cüz'i iradesiyle ne yapması gerektiği kısmına geliyoruz. Çünkü bakın şimdi bir acı yaşadınız, bir travma yaşadınız, tamam. Bu travmanın birinci dönüştürücüsü olarak Allahu Teala dedi ki hikayen kötü bir hikaye değil, merak etme. Hikayenin sonu bir bolluğa çıkacak. Hikayenin sonu rahmete, güzelliğe çıkacak ve sen bundan hoşnut olacaksın, tatmin olacaksın. Bak biz sana Kevser'i vahyettik. Oraya kadar biraz sabırlı ol dedi ve ilk müjdeyi verdi. Yani o travmanın yeniden çerçevelemesini, o hikayenin yeniden yazılmasını, anlamı ve bağlamı oluşturdu bizim için. Tamam. Ama burada bize düşen şey ne? Şimdi burası çok önemli. Hayatta arkadaşlar bizim bakın yaptığımız psikolojik büyüme süreçlerinin hangi konuda konuşursak konuşalım yegane bir temeli vardır. O temelde nedir biliyor musunuz? Bizim konuyla ilgili ne yaptığımız. Hayatta başımıza bir sürü şey gelebilir ve gelecek bu bir sürü şey bizim kontrolümüzde de değildir çoğu zaman. Fakat biz başımıza gelen bu şeylerle ne yapıyoruz? Biz nasıl tepki veriyoruz? Ha işte burası bizim kontrolümüzdedir. Ve başımıza gelen olaylar değil, o olayları nasıl okuduğumuz ve nasıl tepkiler ürettiğimize göre biz psikolojik olarak iyileşiriz ya da iyileşmeyiz. Şimdi bu Kevser suresinin ikinci ayet-i kerimesi de bize bunu söylüyor. Tamam, Allahu Teala hikayeyi tekrar yazdı, bizim için o kapıyı açtı. Peki bize düşen şey ne? Biz ne yapacağız? Bu iyileşme sürecinde bizim atacağımız adımlar neler? İkinci ayet-i kerimede Allahu Teala tam bunu söylüyor. Ne diyor? O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Şimdi baktığımızda travmadan iyileşmek için namaz kılmak ve kurban kesmek. Neden namaz kılmak ve kurban kesmek? Namaz psikolojik olarak ne ifade ediyor? Kurban psikolojik olarak ne ifade ediyor? Allah-u Teala burada iyileşme yolculuğunda insana düşen iki önemli şeyi nasıl anlatıyor? Gelin bir de ona bakalım. Şimdi namaz nedir kıymetli dostlar? Anlamın ve değerin yeniden merkeze alınması eylemidir aslında. Biz namaz kılarken sadece kulluğumuzu ifa etmeyiz. Başka bir şey daha yaparız. Biz yönümüzü, kıblemizi belirleriz. Hayatımızın merkezini, hayatımızın bağlamını belirleriz namaz kıldığımızda. Kendi iç dünyamıza döneriz. Kendi düşüncelerimizi, duygularımızı, kalbimizi, beynimizi aynı hizaya getiririz. Şimdi ne oldu çünkü travmada? Yer sarsıldı, değil mi? Yani bizim güvenli sandığımız ayağımızın altında bir yer vardı. Bir kayıp yaşadık, bu yeri sarstı. Sonrasında bir kaybın üzerine kompleks bir travma oluşturacak bir acı daha yaşadık. İyice merkezimiz şaştı bizim. O zaman travmadan iyileşme sürecinde ne yapacağız? Önce bir merkeze geleceğiz. O yüzden namaz kılacağız. Bizi merkeze getirecek. Bize bizim sahibimizin ve tüm hikayelerin sahibinin ve kötü insanlara ceza verecek olanın da, iyi insanları mükafatlandıracak olanın da, hiçbir zerrenin dahi onun ilmi ve bilgisi olmadan hareket edemeyeceğini, hiçbir şey yapamayacağını bildiğimiz zatın önünde bir eğiliyoruz, değil mi? Bir Kıbleye yöneliyoruz. Bir istikametimizi belirliyoruz. Tekrar aslında dengeye gelme halini yaşıyoruz. Peki kurban kes neden? Biz kurbanı neden kesiyoruz dostlar? Kendimiz yemek için kesmiyoruz, öyle değil mi? Yoksul olanlara yardım etmek için kesiyoruz aslında. Allah-u Teala bu emriyle de şunu söylüyor. Kendi acına dönüp kendi içine kapanma. Senin acını ve yaralarını iyileştirebilecek yegane şey prososyal davranışlardır. Yani başkalarının acılarına iyi gelmek. Sen kendi acını sadece kendini merkeze alarak uf ben neler yaşadım, ne kadar acılar yaşıyorum, bak benim hakkımda şöyle oluyor, böyle oluyor. Hani kendimizi yiyelim bitirelim bir acı yaşıyorken. Bu iyileşme sağlayacak mı? Sağlamayacak. Seni iyileştirecek yegane şey, insan psikolojisine iyi gelen yegane şey acı çeken başka insanlara yardım edebilmektir. İşte burada da tam bu emri görüyoruz. Kalk ve git kurban kes. Diğer insanların acılarıyla ilgilen, diğer insanların sıkıntılarıyla ilgilen. Bu senin sıkıntının geçmesi için yegane psikolojik iyileştirici olacak. İkinci ayet-i kerimede de tam bunu görüyoruz bu ikinci cümlede. Nereden harekete geçeceğiz ve neler yapacağız? Peki bu harekete de geçtik. İkinci adımı da uyguladık. Üçüncü cümle bize neyi anlatıyor? Gelin bir de oraya bakalım. Şimdi gelelim üçüncü cümleye, son ayeti kerimeye. Rabbimiz ne buyuruyor? Asıl ebder olan sana kin tutanlardır. Bunu yapan kişilerdir. Allah-u Teala psikolojik olarak bu ayeti kerimede insana şunu hissettiriyor. Birincisi, etiketi üzerine alma diyor. Sahibine iade ediyor, öyle değil mi? Hani bizim çocuklarımızı yetiştirirken de söylediğimiz bir şey vardır. Çocuk gelir mesela, anne arkadaşım bana şöyle şöyle kötü bir şey söyledi der. Ne deriz biz de ona? Kötü söz sahibinindir yavrum deriz. Sen üzerine alma. Aslında Allah-u Teala bunu yapıyor. Adeta bilişsel bir yeniden çerçeveleme yapıyor. Diyor ki ebder olan sen değilsin. Bunu sana söyleyenler, senin üzerine kin tutanlar. Çünkü bu üzerine alman gereken bir şey değil. Senin bu dertlenmen gereken bir şey değil. Bırak kötü söz sahibinde kalsın. Sen kendi hayatına, kendi yoluna devam et. Onların yolu başka ve onlar asıl zaten ebder olanlar. Kötü sözü söyleyenler, asıl kötülüğü yaşayacak olanlar onlar. Bu onların imtihanı, onların alanı. Sen üzerine alma diyor. Psikolojik olarak en güçlü adımlardan birini gerçekleştiriyor. İkinci olarak ne yapıyor? Aslında değerimizi bize iade ediyor. Zaten var olan değerimizi, yani mesela birileri sizin hakkınızda kötü konuşuyor diyelim ki, aynı bu surenin hikayesinde olduğu gibi. Hakkınızda kötü kötü konuşuyorlar, işte arkanızdan atıp tutuyorlar. Böyle insanlar var diyelim hayatınızda. Bu insanların yaptığı kulis o insanların kendisiyle ilgili olan bir şey. Ve aslında sizin değerinizi eksiltmiyor. Çünkü kim sizin hakkınızda ne konuşursa konuşsun, sizin kendinizi nasıl bildiğinizdir asıl önemli olan. Sizin değerinizi o insanlar vermiyor ki o insanlar alabilsin. Sizin değerinizi Rabbiniz veriyor. Yaratılmış olmak, eşrefi mahlukat olarak yaratılmış olmak ve eşrefi mahlukat olarak yaratılmış olan fıtrata uygun bir hayat sürüyor olmak zaten bizim değerimizi veren şey. Biz kötü bir şey yapmadığımız sürece, kötü sözler etmediğimiz, insanlara kötü davranmadığımız sürece bizim değerimizden hiçbir şey azalmaz. Burası çok çok önemli bir bağlam. Tüm toplum sizin hakkınızda kötü kötü Konuşuyor olsun, değeriniz azalmaz. Siz değerinizi azaltacak bir davranışta bulunmadıkça. İşte Allahu Teala aslında bunu kuluna tekrar hatırlatıyor bu ayet-i kerimede ve böylece külli bir iyileşmenin 3 adımını bizlerle paylaşmış oluyor. İşte anlattığımız tüm bu yolculuk bağlamında klinik psikoloji perspektifinden incelediğimizde Kevser Suresi bugünün insanına ne söylüyor? Siz bir kayıp yaşayan anne baba olabilirsiniz. Kimlik savaşı içerisinde toplum tarafından dışlanan ya da öyle hisseden bir genç, bir ergen olabilirsiniz. Ya da belki dışlanmışlık duygusuyla savaşan, yalnızlık duygusuyla savaşan bir yetişkin olabilirsiniz. Ama bu sureden alacağımız psikolojik dersler gerçekten bizim dönüşümümüzü sağlayacak. Hangi dersleri alacağız? 1. Acı bizi tanımlamaz. Acılarımız değildir bizi tanımlayan şeyler. Hikayemizi tanımlayan şeyler de acılar değildir. İnsan acılardan geçer ama ikinci madde olarak acılar dönüşümün kapısıdır. Acılar bizi sadece salt acı vermek için gelmez. Bir dönüşüm oluşturmak için gelir. Bu dönüşüme baktığımız zaman, bu dönüşümün ne olması gerektiğini okumaya başladığımız zaman da kendimizin yeni bir versiyonuyla, hayatımızın yeni ve daha güzel bir versiyonuyla tanışmaya başlarız. Yeter ki burada üzerimize düşeni yapabilelim ve acıya verdiğimiz tepkinin refleksif, acıdan konuşan bir yerden değil, insani bir tepki olmasına gayret edelim. Üçüncü ders, toplumun sözleri bizi tanımlamaz. Toplum bizim hakkımızda yer yer kötü konuşuyor olabilir. Bu arada toplumu yakın aileden alın, koskoca bir topluma kadar genişletebilirsiniz yani. Yakın ailenizden başlayıp bazen çünkü bunu görüyoruz değil mi? Akraba toplantıları oluyor. Herkes birbirinin böyle arkasından kuyusunu kazıyor, kulisini yapabiliyor. Ya da iş arkadaşlarınız, o da küçük bir toplum yani sizin iş evreniniz. Şimdi buradaki insanlar arkanızdan işte konuşuyor olabilir, sizin ayağınızı kaydırmak için bir şeyler yapıyor olabilir. Bazen komşuluk ilişkilerinde, bazen arkadaşlık ilişkilerinde. Her ilişki ağı içerisinde insanın olduğu her yerde bu tarz insanlarla da karşılaşabiliriz ve yer yer gerçekten canımızı çok da acıtabilir. Fakat şunu bileceğiz ki insanların söyledikleri sözler de bizi tanımlamaz ve toplumun sözleri bizi dönüştürecek bir etkide değildir. Çünkü onların alkışları ya da hakaretleri bizim değerimizi belirlemez. Toplum bizi çok alkışladı diye biz daha değerli bir insan olmayız. Toplum bizi çok aşağıladı diye biz değersiz bir insan da olmayız. Bizim değerimiz bizim elimizden çıkan davranışlarla, ağzımızdan çıkan sözlerle ve kalbimizden geçen niyetlerle ilgilidir. Rabbimizin katında yazılı bir değerdir o ve bunu değiştirmeye kimsenin gücü yoktur. Ancak bizim hareketlerimiz bunu belirler günün sonunda. Ve kayıp ve yalnızlık aynı Kevser suresindeki gibi içsel bir dönüşümün, bir bolluğun da başlangıcı olabilir. Bu bağlamda okuduğumuzda Kevser suresini, ah hayatımızda neler neler değişecek. Namaz kılan arkadaşlar, hayatın içinde Kevser suresiyle yolu kesişen, Kevser suresindeki ayet-i kerimeler dudaklarına değen, gönlüne düşen arkadaşlar.
Ben bazen böyle videolar görüyorum. İşte derdiniz, sıkıntınız varsa 1000 tane Kevser Suresi okuyun falan diye. Çoğu zaman da anlamını bilmeden, üzerine düşünmeden öylece okuyup geçiveriyoruz. Aslında derdimiz, sıkıntımız olduğunda gerçekten Kevser Suresi okuyalım ama bu bağlamları düşünerek okuyalım, olur mu? Çocuklarımıza da Kevser Suresini anlatırken bu bağlamları anlatarak anlatalım. Biliyor musun Peygamber Efendimiz neler yaşamıştan hikayeyi başlatalım. Sonra Allah'ın neden bu ayet-i kerimeleri söylediğini günümüze de atıflar yaparak hem çocuklarımıza anlatalım hem de kendi yüreğimize bir Kevser şifası sürebilmek için bu manaların üzerine fazlaca inşallah düşünmüş olalım. Yeni bir yayında görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.